Merhaba arkadaşlar. Deveci armutlarına gübre vermeye başladık. Ee, verdiğimiz gübre Black Force artı on altı sekiz yirmi dört. İlaç makinemiz burada. Gübre karışımımız burada. Gözükeceğini sanmıyorum ama neredeyse bitti. Bunu da artık ilaç traktörü olarak başladık kullanmaya. Hayırlısı. İnşallah problem çıkartmaz. Bu şekilde. Deveci armutlarımız. Honda su motoru topraktan suyu çekiyor. Damlamaya veriyor. Şuradaki girişten de gübreyi gönderiyorum. İnşallah güzel olacak. Bu bahçelerimizden bir tanesi. İyi günler.